Merhabalar arkadaşlar. Yeni bölümde karşı karşıya kalıp bu bölümde nasıl batarız bunu konuşacağız. Birazcık da geniş konuşacağız. Yatırım yaparsak batarız. Yatırım yapmadan da batarız. Şimdi yatırım yapmazsak işimizi geliştiremiyoruz. Bundan dolayı bir batma riskimiz var. Bir de yanlış yatırımla batma riskimiz var. Batma riskleri veya yatırım olayları genelde tek kişilik işletmelerde olmuyor. İkili ortaklarda oluyor. Yani bir ortak yatırım yapma delisi, diğer ortak 5 kuruş para harcamayalım, ne kaldıysa kendimize alalım mantığında hareket ediyorlar. Eğer yanlış yatırım yaparsanız, yani gereğinden fazla bir makine yatırımına, gereğinden fazla bir reklama, gereğinden fazla bir ne bileyim ürün yatırımına, personel yatırımına gidersek batarız. Ama bunları yapmadan da batabiliyoruz. Birçok iş yeri açıldığı günden 5 yıl sonrasına baktığında aynı işlemlerle kendini devam ettirmeye çalışıyor. Bu 5 yıla kadar da hayatını devam ettirmesi bazen hakikaten bir mucize gibi oluyor. Bazıları inanılmaz derecede bir yatırıma gittikleri için bu yatırımları da sezonun sonuna doğru yapıyorlar. Sezon kapandığında yapmış olduğu yatırımlardan dolayı ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalıyorlar. Yine dediğim gibi bu ortaklı düzenlerde de oluyor. İş yeri bir ciro elde etmiş. Bu cironun toplamı sezon toplamı da olabilir, aylık toplamlar da olabilir. 200 bin lira ya da 300 bin lira gibi bir meblağ kalmış. Şimdi bu 300 bin lirayı diğer ortak diyor ki 150-150 aramızda bölüşelim, konuyu kapatalım. Diğer ortak diyor ki 100-100 alalım, 100'ü de iş yerine yatıralım. Hani bir makine alalım, bir şeyler yapalım, iş yerimize bir değer katalım gibi gibi olaylarla gidiyor. Bazen burada çatışmalarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Ben de zamanında çok ortaklı işler yaptığım için bu durumlarla genelde karşı karşıya kalıyordum. Ben yatırım yapma tarafında hareket ediyordum. Genellikle, yani hepsi için demeyeceğim ama genellikle yatırım yapmak istemeyenler de vardı. Şimdi aylık kazancınızla harcamalarınızı güzel dengelemeniz gerekiyor. Tabi bu konuyu anlatırken mesela farklı konular da aklıma geliyor. Son zamanlarda, yani son yıllarda yaşadığımız, özellikle genç esnafta bu karşı karşıya, genç esnafların yapmış olduğu işlemlerde biz karşı karşıya kalıyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz dükkana, salona neredeyse saat başı ödeme giriyor. Neredeyse saat başı da ödeme çıkması gerekiyor. İşte haftalık yapmış olduğunuz ödemeler var, aylık yapmış olduğunuz ödemeler var, devlet tarafına yapılması gereken ödemeler var. Bir de alışveriş yaptığınız konumlara. Şimdi batanların birçoğu nasıl batıyor? Diyelim ki siz bu ay 500 bin TL ciro yaptınız, 200 bin TL'de ödemeniz var. Bunun 100 bin TL'si devlet kanallarına, 100 bin TL'si de atıyorum ürün, makina, sarf malzeme gibi gibi olaylara gidiyor. Genç işletmecilerin birçoğuna bakıyoruz, vergiyi ödemiyor, sigortayı ödemiyor, primleri ödemiyor. Almış olduğu ürünün ya da makinanın senedini ya da taksitini ödemiyor. Ama kendisine baktığınız zaman ne bileyim altında kendine göre son model arabası, yaşantısı inanılmaz çok güzel. Bir bakıyorsun Boğaz'da, bir bakıyorsun Sapanca'da bungalovda, ne bileyim zırt pırt tatillere gitmeler, bilmem ne yapmalar. Bunlar Ona bakıldığında, etrafından ona bakıldığında vay be adama bak ne iyi para kazanıyor gibi görünse bile diğer taraftan esnaf camiasında üçkağıtçı, dolandırıcı, para vermez, bu adamdan adam olmaz gibi gibi cümleler geçiyor. Bu tabii ki adamda da aynı, kadında da aynı sıkıntılara yol açabiliyor. Arkadaşlar yapmamız gereken kazandığımızı hepsinin kâr olmadığını bilmemiz gerekiyor. Ödemelerinizi aylık düzenli bir şekilde yaparsanız hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Zaten ödemenizi düzenli bir şekilde ödeme yapıyorsanız devlet kanallarına ya da özel sektörlere sarf malzemenizi, ürününüzü, makine taksitinizi, tadilatçı ustanızı, elektrikini vesairenizi bunları düzgün ödüyorsanız ay sonunda size 200 bin lira zaten para kalmayacak. Eğer ay sonunda siz 200 bin lira, 300 bin lira, 500 bin lira, 1 milyon her neyse bunun tamamını cebinize indiriyorsanız bunu iyi düşünmeniz gerekiyor. Almış olduğunuz arabanın yarısını makinacının olabilir. Almış olduğunuz arabanın üçte biri devletin olabilir. Ama maalesef bunu kimse aldırış etmiyor. Biraz böyle gösteriş olayları, viskiyle elimi yıkayayım, villada kalayım, Bodrum'da tatil yapayım, işte Marmaris'te şunu yapayım, bunu yapayım gibi durumlar olabiliyor. Önemli olan biz tabii ki kimseye hani Sapanca'da, bungalovda kalma, Boğaz'da yemek yeme, Bodrum'a tatil gitme demiyoruz. Ama yapmanız gereken öz paranızla bunu yapmanız gerekiyor. Eğer siz etrafınızdaki tedarikçilerinin ve devlet kanallarının, sosyal güvencelerin paralarını ödemeden bu paralarla gidip bu işlemleri yapıyorsanız siz kaba tabirle üçkağıtçı oluyorsunuz. Ya da güvensiz bir işletmeci oluyorsunuz. Şimdi bazı işletmelere gidiyoruz mesela, eleman var sigortası yapılmamış, eleman var maaşını alamamış, eleman var primi ödenmemiş, eleman var maaşının yarısı verilmiş, yarısı verilmemiş. Ama şimdi elemanın durumuna bakıyorsun, içler acısı, patronun durumuna bakıyorsun, ooo yani hangi klaptan çıkacağı belli değil. Acaba Bodrum'da mı, Kıbrıs'a mı gitti, Yunan adasında mı? Hiçbiri belli değil. İşte nerede kumar oynuyor, nerede içki içiyor, bunların hiçbiri belli değil. Konuyu açtığım için söylüyorum. Ülkemizin, hatta ülkemizin değil, dünyanın başında büyük bir bela var. Bu da nedir? Dijital ortamlarda kumar oynama işlemleri. Maalesef bizim sektörümüzün içine de bu kumar merakı girdi. Yani adamın 10 bin lira ödemesi varken bu 10 bin lira adamın ya da kadının hiç fark etmiyor. 10 bin lira ödemeyi yapmak yerine o 10 bin lirayı kumar sitelerine ya da bahis sitelerine basarak 100 bin lira yapıp bu ödemeleri dağıtmayı planlayan esnafımız maalesef planladığı gibi ilerleyemiyor. Şimdi kendimizi nasıl batırırız? Çok ucu açık mevzulardan bir tanesi. Yani siz bir harcamayla kendinizi batırabilirsiniz. Düzensiz bir yatırımla kendinizi batırabilirsiniz. Bir de aslında başka bir YouTube konusuydu ama onu da bunun içine harmanlayalım. En azından bu birazcık sohbet konusu gibi olmuş olsun. Nasıl batarızların içinde bir tane de şöyle bir durumumuz var.
Kadın ya da erkek işletmesi var. Hatta birkaç işletmesi var ama kendisini o işletmelerde göremiyorsun. Yok. Gidiyorsun, soruyorsun, yok. Arıyorsun, telefona cevap vermiyor. İşte elemana soruyorsun, bir haftadır gelmedi diyor. Ama günlük kasadan her gün yani kendi kendini hortumluyor. Ne var? Ver. Ne var? Gönder. Ne var? Ver. Karttan çekiyor, IBAN'dan alıyor, nakitten alıyor. İşte bu insanların batışları çok çabuk gerçekleşiyor. Hatta bazılarının aylık gelirleri o kadar inanılmaz seviyelerde ki, yani inanılmaz seviyelerde derken burada bir dolandırıcılık veya kara paradan bahsetmiyorum. Hakkıyla olmuş, kazanılmış bir paranın içinden diğer hak sahiplerinin parasını ödemeden hareket edenler var. Ama gördüğümüz saltanat, gördüğümüz şatafat inanılmaz derecede üst düzey. Bu arkadaşlarımızın, bu kardeşlerimizin ya da abilerimizin ya da ablalarımızın batışları 2 sene ile 3 sene arasında değişkenlik gösteriyor. Şimdi burada önemli olan durumlardan bir tanesi arkadaşlar, bir işletmeniz varsa lütfen o işletmenin başında durun, ayrılmayın. Şöyle bir durum var. Yani ben bunu kendi etrafımdan çok görüyorum çünkü benim yani etrafım, sağım, solum, önüm, arkam her yer güzellik uzmanı. Herkes güzellik salonu sahibi. Anlattığım problemler maalesef bütün genç arkadaşlarımızla artık gündem konusu olmaya başladı. Ben birçok tanıdığım esnafa bunu anlatmaya çalışıyorum. Zaten biliyorsunuz, yani beni bilen biliyor, ben de kendim biliyorum. Etrafımdaki herkes güzellik salonu sahibi veya güzellik uzmanı veya bu işle ilgilenen insanlar. Arkadaşlar rica ediyorum, işinizin başında durmanız gerekiyor. Eğer işinizin başında durmuyorsanız o işletme artık size ait değil. Burada bir müdür var. Okey, kabul ediyorum. Sorunlarla ilgilenebilir. Burada ne bileyim hizmet müdürünüz var. Bu da birçok konularla ilgilenebilir. Ama sizin orada varlığınızın olması her şeyi değiştirir. Hepimiz sonuç itibariyle bir işçilik zamanımız geçti. Ben de işçilik yaptım. Patronumun iş yerinde olduğundaki hal ve hareketlerimle patronumun iş yerinde olmadığındaki hal ve hareketlerim aynı değil. Bazı işletmeciler iş yerlerine günlerce gitmiyorlar ama oradan da yüksek verim elde etmelerini istiyorlar. Arkadaşlar yani gitmediğiniz sürece, orayla ilgilenmediğiniz sürece verimi üst düzey alma şansınız maalesef yok. Buraya bir ayrıntı getirmemiz gerekiyor. Eğer ki iyi bir hayat yaşamak istiyorsak, elimizi uzattığımızda düşünmeden bir şeyleri almak istiyorsak, güzel arabalara binmek istiyorsak, güzel yerlerde tatiller yapmak istiyorsak ve bu hayatın da kalıcı bir seviyede ilerlemesini istiyorsak işimizin başında durmamız gerekiyor. Hepimizin zaten iş yerlerinde bir ofisi var. Birçoğunun şey sıkıntısı var. Gidiyorum, sabah saatlerinde gidiyorum, çok sakin, canım sıkılıyor. Saat 3 gibi beni burhanlar basıyor, gitmek istiyorum. Ya arkadaşım gitme. Film izlemek istiyorsan ofisinde film izle, video izle veya ne bileyim kalk, canın sıkılıyorsa o arkadaşlarla bir video çek. Yeni bir hizmet bulmaya çalış, yeni bir makine araştır. Elemanlarınla bir şeyler yapmaya çalış. Sıkıldım deyip gittiğin her sürece bu iş yeri sensiz kalıyor. Yani şöyle düşünün, bir yavru, bir çocuk veya ne bileyim bir köpeğin yavrusu bile olabilir. Annesiz kaldığında sıkıntı yaşıyorsa iş yerinin patronu yoksa da sıkıntı yaşar. O yüzden elinizden geldiği kadar iş yerinizde vakit geçirmeye çalışın.
Bir de yani böyle bu konu benim için artık çok hassas bir konu olmaya başladı. Çünkü o kadar değerli tanıdıklarım var ki yani böyle isim vererek de hareket etmek istemiyorum. İnanılmaz derecede güzellik uzmanında master yapmış tanıdıklarım var. Yani elinden gelmeyen iş yok. Bugün bir cilt bakımı yapmış olsa karşısındaki aşık olur. Bugün bir dermapen yapmış olsa, bugün bir epilasyon yapmış olsa müşterisi ona hasta olacak. Ama işçilik hayatında bunları yapmış. Şimdi patronluk hayatına geçtiğinde maalesef kendini o tabureye bile oturtturamıyorsun. Tabureye oturtturmaktan vazgeçtim. Salona dahi gelmiyor. Ama sürekli istediği şu: para kazanmamız lazım, daha çok kazanmamız lazım. Böyle kasa mı olur, böyle işlem mi olur? Kendinize gelin, bir toparlanın. Tamam, bunlar toparlanacak, okey. Ama sen de bir toparlan. Sen de bir işinin başında dur. Sen de bir işin ucundan tut. Sen de bir şeyleri güzelce nizami yapmaya başla. Bunları sürekli anlatıyorum. Bazılarına bakıyorum. Yani bazı fenomenler var. Lütfen cümlem yanlış anlaşılmasın. Sokakta görsen yüzüne bakmazsın. O kadar bakımsız, ne bileyim falan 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 bir sürü olayları var. Abi bebek gibi kızlar var. 10 numaralar. Kendi sosyal medyasına bakıyorsun. Jennifer Lopez gibi iş yerinin sosyal medyasına bakıyorsun. Kendiyle alakalı hiçbir şey yok. Arkadaşlar lütfen işinize emek verin. İşinize sahip çıkın. Ödemelerinizi düzgün yapın. Kara listede olan insanlardan olmayın. Ak listede olan insanlardan olun. Aklıma geldiği için söyleyeceğim. Burada isim kullanarak da hareket edeceğim. Tarih yok ama hadi biz diyelim ki buna 2015, 2016, 2017. Ben ticari hayatımın içindeyim. Güzellik salonları işletiyorum ve bir reklam hayatının içinden battım. Battıktan sonra ben güzellik salonu hayatı içine girdim. Ve ben güzellik salonu hayatına başladığımda lazer epilasyon yapmakla adam vurmak aynı cezadaydı. Yani kaçak, göçek, gizli, saklı yapmaya çalışıyorduk. Çünkü ülkemizde 6 ayda bir epilasyon serbest, 6 ayda bir yasak durumunda geliyordu. Ve biz canla başla bu işlemleri yapmaya çalışıyorduk. Şimdi sektörün içinde o zamanlar, şimdi atıyorum yani kaba tabir olacak, çok özür dilerim ama elini sallasan makinacıya çarpıyor. Elini sallasan kozmetikçiye çarpıyor. Sorun değil. Artsın, büyüsün. Burada da hiçbir problem yok. Bizim zamanımızda 5 elin 5 parmağını geçmezdi. Mustafa bak bu çok önemli. 2012 yılında Birdal Duman'dan, Hera Estetik'ten ben 75.000 TL'ye diyot lazer almışım. Bak 75.000 TL'ye 2012 yılında almışım. Bugün günümüz şartlarında ben 2012'den bahsediyorum, yıl 2024. Instagram'da boy boy reklamlar. 129 bin liraya Soprano Titanium buz lazer. Ya abi mantık değil. Şöyle de bir durum vardı. Burayı niye net anlatıyorum? Biz Birdal abi arardık. Derdik ki abi bizim adresimiz bu. Makineyi bu adrese gönderir misin? 2012 yılındaki 75 bin TL'lik makinayla daire alıp yanına da araba alabiliyorduk. Bu adam bize hiç sorgu sual sormadan makinamızı getirip kurabiliyordu. Yine sektörün çok eskilerinden Mormet, Hüseyin Dağar, Özlem Hanım eşi.
Biz şehir dışında salonlar açardık. Ne bileyim işte Kastamonu'da açtık, Ege tarafında açtık, Ankara'da açtık. O zamanlar konum atma işi de yoktu. Adresi yazıyorduk. Salonumuzu A'dan Z'ye bu insanlar gelip kuruyordu. Bize senet dahi yapmıyorlardı. Biz öyle ödemelerimizi yapıyorduk. Öyle ödemeler gerçekleştiriyorduk. Ama günümüz şartlarında senet yap, sözleşme yap, yeminler al, bilmem neler al. Bir de şöyle bir durum var. Abi bizi başkalarıyla karıştırma. Abi bize bunu yapma. Tamam yapmayalım ama arkadaşlar lütfen kendi kredinize birazcık önem verin. Yani tamam belki sizin camianızda siz kralsınız, ağasınız, paşasınız ama siz diğer camiadan, çapulcudan farkınız yok. Arkadaşlar ödemesini düzgün yapmayan, elemanının maaşını ödemeyen, sigortasını yapmayan, hakkını yiyene maalesef kötü gözle bakarlar. Rica ediyorum bu durumu toparlayalım ve güzel bir esnaf olma yolunda hareket edelim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Belki biraz sert konuşmuş olabiliriz ama sonuç itibariyle biz geçmişte yaşadığımız olaylar için böylelerini konuşuyoruz. Şu an bizi izleyen yeni izleyicilerimiz için, yeni meslektaşlarımız için de bu durumların yaşanmaması adına bunları anlatıyorum. Demin anlattığım olumsuzlukları, ben şimdi 40 yaşındayım. 25 yaşında ben yapmadım mı? Yaptım. Ama biz bunları toparlama yönünde hareket ettik. Bir yerde hata yaptıysak bir yerde toparlamaya çalıştık. Konuyu çok çok uzattım. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına alabiliriz. Hatta bu konuyla ilgili hikayesi olanları da yorumlar kısmında yeni girişimcilere bir nasihat cinsinde olacaksa da açıklamalar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Sorularınızı açıklama bölümündeki mail adresimize ya da Instagram'daki DM kutumuza gönderebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.